Sanki bir kadın erkek kadın karışımı gibi baksana büyük var, görüyor musun? Sol tarafta. Koyu olursa Evet.
Sevgili dostlarım, bugün yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba.
Orada büyük var. Ben bunları kaybettim
Muhteşem bir gün, harika bir gün.
Hani özellik
Bu ağaç e, dayanıklı, sert, mobilya sanayinde kullanılan bir ağaç.
Kaz Dağları Akçay Dostluk Grubu olarak arkadaşlarımızla Döşeme Deresi şelalesine geldik.
Sağlam bir ağaç. Yani yüzyıllarca yaşayabilen bir ağaç.
Döşeme Dere Şelalesi şu anda karşımızda.
Ne? Ha.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde yeşillikler içerisinden devasa çam ağaçları, çınar ağaçları, karışık ormanlar, kestane ağaçları arasından akıyor.
Yani ormandaki yumurta ağaçlardan yumuşak Geçen de gösterdim diğer yerde. Porsuk ağacı değil mi? Kadar büyük bir ağaç.
Evet, ağaçları görüyorsunuz.
Şöyle bir.
Muhteşem.
değil mi? Ne var?
Daha önce buraya üç kez gelmiştim.
O aileden ama tam değil.
Bu dördüncü gelişim.
Yaprakları böyle kırklara benzer.
Her geldiğimde ayrı bir güzellik keşfettim.
Ladine benzer. Kırklara benzer.
Gerçekten güzel. Harika. Sevgili dostlarım, Döşeme Dere Şelalesi kayanın nasıl üzerinden süzülerek bir gelin gibi akıyor.
Evet, ne kadar güzel. Bunun üstünde var. Üstü üstünde daha önce.
Görüyorsunuz.
Oralar var. Nasıl yukarı götürüyor.
Daha önce hep söylüyorum, şelaleler de bir akarsudur.
Demin gelince çıktıydık oralara. İlk geldiğimizde çocukların bu üstünden kaydırmalar bu üstüne geçer.
Normal akarken kalker, jips, tebeşir gibi kirli toprakları eriterek akarlar.
Böyle şunun gibi direkler böyle yukarı doğru bükülüp e, fazla zaman gelen yoktu. Korktum yani. Bize çıkaralım diye.
Fakat şu anda karşımda gördüğünüz gibi sert bir kaya tabakasına gelince artık aşındıramazlar.
Efendim? Oldu mu? Olmadı olmadı. O zaman küçüktü ya. Şey, korkmaydı sanata.
Bir uçurum yaparak
Çok olmadı.
Yani biz gördüğümüzde orada bir Bir kahverengi saçları kafasına saçlar Şu var ya sol tarafta orası.
akar. Biz bunlara şelale veyahut da çağlayan diyoruz. Bu Döşeme Dere Şelalesi kış yaz akıyor sevgili dostlarım. Bu şelalenin bulmuş olduğu, bulunmuş
Orası yaştan orada.
Ben öyle söylüyorum bakın.
olduğu tepenin üst kısmına Eybek Tepesi deniliyor. Bu yani kısaca bu su aynı zamanda Eybek suyu niteliğinde içilir bir vaziyette. Yanımda Recep Hocam var.
Ben Eybek olduğunu ama Eybek daha yukarısı.
O bir grup arkadaşıyla gelmiş. Bu arkadaşlara bu suyun sertlik derecesini ölçmüşler.
Bu, bu bölgenin adı zaten Eybek. Eybek bölgesi.
Bir de aşağıda tatlı su dediğimiz bir çeşme var.
Evet.
Vallahi diyorsun.
Çift oluklu.
Şimdi daha ortak ya Kaz Dağı.
O ve bu şelale, Döşeme Dere Şelalesi sertlik bakımından içmeye en müsait su olarak tespit edilmiş.
Bir tarafı Çanakkale'nin, bir tarafı şeyin. Mesela burası bize ait. Ama o e, tabii Çanakkale'ye ait burası. Tarafı e, o yukarıda hangar binalar var ya, o binaların olduğu yer şeye ait, Havran'a ait, Edremit'e de değil, Havran'a ait.
Sevgili dostlarım, bunlar normal öyle pis sular falan değil. Bunlar buz gibi, buz gibi, gerçekten buz gibi.
Aşağıda Gümüşsuban'ın olduğu yer Edremit'e ait.
İçme menba suları. Zaten Edremit'imizin de içme suyunu e, Eybek suyu karşılar.
Orada da Eybek suyu var, Edremit'te de Eybek suyu var.
Nerede evde yani?
Evet arkadaşlarım burada.
Evet, e, aşağıda
Recep Hocam bir şey diyecek misin? Bilal kardeşim burada.
e, hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam.
iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.
Gerçekten burası çok güzel.
Evet. Güzel bir yer değil mi? Güzel yer.
Ama bulunmadı, harika bir yer.
O heykel var ya meydanda.
Ahsen Hanım ne dedin az önce, siz burasını
O heykel arkasında bir çeşme var.
Bayıldım, hep buraya gelelim.
yani dinlendirdiğini söylemiştiniz değil mi?
Bayıldım, ruhen dinlendim yani.
Evet. Emine daha önce gelmiş midir?
Geldim yine başka yani. Başka burası. Başka bir dünya sanki.
Sizin Karadeniz'e benziyor mu biraz?
Benziyor biraz hocam ama burası başka bir yer.
Benziyor. Evet arkadaşlar, biz şu
Tabii burası Karadeniz'den daha güzel. Tasvir ediyor yani.
Çok
anda biz şu anda yürüyüşümüzü yaptık. Tahminen dört dört buçuk kilometre gittik. O kadar da geri döndük.
Geldim yemeğe.
Yaklaşık dokuz kilometre yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi Bilal ustamız bize meşhur mangalını yapacak.
Eybek suyu. Ee, bizim dağdan inen su. Bir de şeyde
Evelallah. Şimdi mangala hocam.
Evet.
Kariş var beride.
Haydi gör.
Hadi sen mangala başla.
Tamam.
Karış'ın yanındaki çeşme.
Evet sevgili dostlar,
Caminin yanındaki çeşme. O
hocam.
ee, ben İbrahim Yılmaz, Kaz Dağları, e, burasının bir de tarifini yapayım size veda etmeden önce.
Türkmen köyü var. İlk Türkmen köyü yapılmış onun içindeki çeşme. Hep bu bölgeye. Eybek. Çamcı.
Burası Kalkım'a yirmi kilometre, Edremit'e otuz kilometre mesafede şelale.
Çamcı.
Fakat rehbersiz buralara gelinmez sevgili dostlarım.
Yani ama gerçekten çok özledim.
Mutlaka rehber almanız lazım yanınıza. Yoksa rehbersiz kaybolursunuz bu ormanlarda. Kolay değildir buralarda gezmek.
Değer
Kaz Dağları Akçay'dan bakıldığı gibi öyle keltoş kafalı bir adam gibi durur. Öyle orman orman yok zannedersiniz. Öyle değil.
Balta girmemiş ormanlar var buralarda.
Balta girmemiş ormanlar var diyor Recep Hocam. Bak hemen şu karşımda o kadar muazzam devasa çam ağaçları var ki zaten ben de çam ağacının dibindeyim şu anda.
Hocam şu porsuk ağacını göster.
Evet.
Şurada bak çok önemli bir ağaç var. Porsuk ağacı.
Evet, porsuk ağacı karşımızda. Bir de gelirken yeri keşfettik biz. Ee, inşallah Ekim'de gezilerimiz başladığında kestane kestane, devasa kestane ağaçları olduğu gibi kestanelik bir yer bulduk. İnşallah oraya geleceğiz. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Bu çekmiş olduğum video, videoları e, İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür Facebook'tan, İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Evet, Akçay'dan sizlere selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz sevgili dostlar.
Görüşürüz.
Evet Recep Hocam, bay bay yapıyorsun. Benden de selamlar, sevgiler. Mutlu günler, mutlu bir ömür diliyorum sevgili dostlarım. Sevgiyle kalın.